Yepyeni bir video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dünya sıralamasındakilerin main karakterleriyle savaş topu gireceğiz. Şöyle dünya sıralamasını açayım ama açınca şöyle bir şey de göstereyim açıkçası. Dünyada 255, Türkiye'de 11. olan bir 11 diyorum 9 olmuşuz ya. Ne bu, ne hızdır ya. İşte 9 olandan 9. olan bir kulüp var. Konuşamıyorum. Bu konuşamamın sebebini söyleyeceğim birazdan. Şöyle gördüğünüz gibi her videonun başında göstereceğim bu arada bu kulüp üyelerini. Sezonu kulüpte birinci olarak bitirene de Brawl Pass Plus bedava ediyor. Şu anda bu arkadaş var birinci sırada. Bakalım sezonun sonunda kim olacak göreceğiz. Neyse, çok boş yapmadan ilk sıradaki adama geçelim. İlk sırada Hayra var. Hayra'nın main'i Shelly'ymiş. Biz de Shelly'yi alalım bakalım. Bu arada şu konuşamamamın sebebi hastayım bir tık. Hani yaklaşık bir haftadır bu mal gibi baş ağrısı devam ediyor. Dindiremedim yani şu baş ağrısını. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu videoyu biraz kısa keseceğim. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum ama bir yorum atarsanız belki şifalanırım kardeşim. Hiç belli olmaz. Neyse. Her karakterle bir maç gireceğim. Shelly ilk karakterimiz. Şöyle bir map'te zaten uygun Shelly'e. Tam bir yargı karakteri. Bizde Star Shelly yok ama şu Shelly'yi alarak girelim maça. Çünkü Star Shelly'e benziyor. Evet. Girdik, hadi bakalım. Umarım yanımıza böyle Tomar 351 falan atması hiç hoş olmaz çünkü. Rakibe B falan attı. Acaba Izana mı diyeceğim de yok abi, ne Izana. Yeter kardeşim adam. Daha ne yapacağım be kardeşim? 100 bine mi kasacaksın? B yeter be. Neyse. İlk golü çok seri yedik hiç. Gol böyle gol dedim mi duramayız. Yeriz amına koyayım. Böyle bir şey yok. Yok yok böyle bir şey. Gol dedim mi bizimkiler böyle olur yeriz falan diyor yani. Tamam, ultimizi kastık. Ultimizi kastık. Telefonda kasmazsa iyi olur. O orospu çocuğudur. Yok, ben o orospu çocuğunu engelledim de burada bunlar gol attı. Ya şimdi tek maç girmek de olmadı ya. İki maç gireceğim. Tek maç girmek bize yakışmaz kardeşim. Videoyu kısa tutmak yakışmaz. İki maç gireceğim o yüzden ama şu ikinci maçı bir adam gibi kostümle girelim. Şu baykuş Shelly'i alalım girelim bakalım bu sefer yargı. Az önce ters yerde doğduk. Ben Frank'in orada doğsaydım bir şey değişmeyecekti gerçi. Çünkü rakip gene anti amına. Hiçbir zaman biz anti olamadık zaten şu savaş topunda. Neyse. Tamam. Primo falan var. Bibi var. Bir şeyler yaparız. Primo'ya dümdüz bir koşacağım. Beni yok zıplatmadı. Tam zıplattı, güzel. Tam bir de ultisini boş harcadı. Efsane oldu. Ben şimdi ultiyle bunları belleyeceğim. Bunları bellemeye geleceğim. Rahat olun arkadaşlar. Belleyeceksiniz. Evet, ilk ultiyi bastık. O da bize oradan ulti bastı da olan keşke biz şu ikinci ultiyi basmasaydık diyeceğim. Adamı öldürdük ama oradan. Neyse.
Primo bak topu atacak, ileri atlayacak ona göre. Ama siz öyle salarsanız ama gol atar o. Hani topun önüne geçip topu keseceksiniz ki adam attığı ulti attığı yere tekrardan topla beraber düşemesin. Neyse. Kime anlatıyorum ama bunu, adamların anlama gibi bir şey yok ki. Derdi yok ya. Böyle bir kapasite yok. Olsa zaten random girmezlerdi. Neyse. Şunlara bir dalayım. Çok dalılması gözüküyorlar. Hop amına. Ya orada bir saniyeyle adam öldüremedik. Golü de atamadık. Bizimki mal amına. Nereden akıl edecek önce ateş edip sonra ulti basmayı. Neyse. Şu Primo bir de atlayacak buraya. Bir atlasın bakalım. Görelim, alalım boyunun ölçüsünü. Atla artık. Tamam. Niye öyle bir lag yaptım? Bak sikerim ben lan telefon. Hiç öyle bir lag'a gerek yok yani. Neyse kaleye dümdüz girebilir miyiz? Yok, giremedik. Primo zıplatıyor. Primo. Bizimkileri Primo bayağı zıplattı ya. Çok güzel zıplattı. Üstüne gol atacak orospu çocuğu. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Daha ilk şeyden, ilk maçtan amına koyayım rezil. Videoyu kapayıp gitsem mi diye düşünüyorum da. Neyse devam edelim, bir şey olmaz. İkinci sırada YT, Crash, Sprint, Spirit falan filan bilmem ne var. Main karakteri Cordelius. Abi niye Cordelius? Neden Cordelius? Bir eleştiri yapalım. Acaba Cordelius neden? Neyse. Nedense neden. Hadi seçelim bakalım. Cordelius'u bulabilirsek tabii. Bugün içinde bulmayı düşünüyorum da bakalım. Cordelius'umuz buradaymış. Tamam, bizde zaten Odin Cordelius var. Bununla serice maça bir girelim bakalım. Hadi bakalım. Bakalım biz ne yapabileceğiz Cordelius'la bu cihazla. Bu arada yeni cihaz yakındır arkadaşlar. Rahat olun. Hani belki hani çok zor da belki önümüzdeki sezona yeni cihaz yetiştirirsem var ya, dağıtıp geçiyorum önümüzdeki sezon arkadaşlar, rahat olun. Tam bir şöyle bir bizimkiler gene satışta bizim sağdaki adam kimse artık göremedim de. Kimmiş bizim diğer takımı? Bibi. Tamam, Bibi fena satışta bak. Çok güzel. Hop aldım onu. Ama ben onu buradan alamam çünkü adam 30 milyon canı var. Hasarı da 3000 3000. Biraz zorlar bizi, o yüzden şurada pusalım. İyi. Tamam, Rico'yu aldık da abi ne bu? Rico bir aksesuar bastı. Bir şey de yapmadı aslında. Ya şu karakterler aksesuardan ibaret. Ya aman koyayım hiçbir şey demiyorum ya. Şu karakterleri şu aksesuara muhtaç yapmayın be. Biraz karakter kendisi bir şeye benzesin. Zıplayalım. Ya aman koyayım kime attık ya? Bu ne, bu kim? Ben orada Rico'ya falan atacaktım hiperi. Neyse onu at, bir şey olmaz. Zaten ne zaman istediğimiz oldu ki yani. Bu olmayınca laf ediyoruz. Neyse. Hadi bakalım.
Evet, map de çok çallıymış ya be kardeş. Biraz açık olsa iyi olurdu da. Sıkıntı yok. Eyvah, bizimkiler sikildi orada. Ağır sikildi. Tecavüze uğradı bizimkiler. Abi ne eksik bizim hani rakipte olmayan, rakipte olan bizde olmayan ne var amına koyayım? Bakıyorum şöyle, sanırım beyin ya biraz. Evet yani başka ne olabilir yani? Bunun bir açıklaması yok. Yenildiğimiz maç acaba bir maç kazanabileceğiz mi videoda, onu merak ediyorum şu anda. Çünkü ne bu rezalet. Neyse. Cordelius'le bir maç daha girelim. Kostüm değişmeyeceğim. Kostümlere bakıyorum. Şu adam gibi bir kostüm yok, o yüzden bu kostümle devam. Hadi bakalım. Bu arada şu Stu kostümü güzelmiş. Yani normalde bok gibi tipi falan belli zaten bak. Ne olduğu belli. Rakibe geldi. Ama ultisi efekti çok güzel. Ulti efekti çok güzel. Hani bizim aldığımız 299 taşlık skinden daha güzel. Sporcusu mudur nedir? O skinden daha güzel bir ulti efekti var. Yani ne bu amına koyayım? Bu 80 taş değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? 300 taşlık ulti efekti şey var ya. Ya 300 taşlık değeri var amına koyayım ultisinin efektinin. Az siktir, yedik onu. Tamam, zıplayamadık da sıkıntı yok. Bak şu ultisinin efektini görüyorsun değil mi? Böyle bir efekt olamaz ya. Hani biz malız amına koyayım. Boşuna verdik şeyi. 300 taşı o diğer şeyleri skine. Bir de üstüne şey vermiştik. 150 taşta şey vermiştik. Neydi o Stu? Balkabağı başlı Stu var, ona vermiştik. Amına kodumun çocukları. Muhammed geldi takım. Muhammed, Muhammed geldi. Orospu çocuğu Muhammed. Tövbe tövbe estağfurullah ya. Abi rezil olmayın bu kadar ya. Supercell neden beni Muhammed'le eşleştiriyorsun? Amına koydum ya. Nedir yani senin şeyin? Nedir bunun alameti yani? Şu piçe bak, şu rakip Cordelius'e bak ya. Bizi amına şu alana aldığı anda bizim telefon çöküyor. Böyle bir şey olmaz. Tam aldık onu. Bir sikim yap. Ananı satayım. Bak pusucu piçi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Nub'u görüyorsunuz. Bu noob kazanıyor işte. Bu noob pusarak kazanıyor böyle. Bizim yanımızda da iki tane tank var böyle ayı gibi. Ne bok yiyeceğiz acaba? Tam ben Stu'yu oynayacağım. Bak şu ultinin güzelliğini. Ama sikerim, bu Cordelius beni kaçıncı defa ultisini alacak? Tam oradan ne o beni öldürür ne ben bunu öldürürüm. O yüzden şurada pusacağım biraz. Evet, goldeydik zaten herhalde. Yok. O malda ne arar amına koyayım o zeki.
Evet. Ama bizimkiler bir şey yapsam artık ya. Çok mu fazla şey istiyorum yani. Bizimkiler sadece yapsın amına koyayım. Bir şey yapsın. Çok zorlamasın kendini. Hani bak ne dediğimi şaşıyorum. Bak şu mal gibi başımın dönmesinden amına koyayım. Cümle kurmayı unuttum ya. Tabii orospu çocuğu Mike. Ben Mike'a falan atmadım ultiyi. Şeye attıydım da. Olur olur. Hiçbir şey olmaz. Alıştık böyle ibneliklere. Hiç sıkıntı yok. 15 saniye var. Artık gol atacaksınız mı? Yani bir şeyler yaparız değil mi artık? Eyvah. Hadi oğlum. Yok. Bok amına koyayım. Bok bok. Neyse değiş şu Cordelius'u da sikerim ya. Saçma sapan. Ulan videoda maç kazanamayacağız. 4 maçtır yeniliyoruz bak. Harbi diyorum bu oyun beni kudurtmak için böyle gece gündüz uğraşmıyorsa hiçbir sikim bilmiyorum ya. Geçelim bir sonraki adamı. I Crazy Q var. Ulan Mortis miymiş? Hemen Mortis'i alalım. Nedir bu ya abi? Böyle bir şey olamaz ya Mortis. Baksana abi 4 maç girdik 4'ünde yenildik şu an ya. Mortis nerede burada? Bunu da büyük ihtimal yenileceğiz böyle mal gibi. Adamda altın Mortis skin'i var, o yüzden biz de onu alalım. Hadi bakalım girelim maça, bakalım ne olacak. Rakibe 3 tane shell atacak büyük ihtimal. Bizim yanımıza da böyle ne bileyim Hank atacak amına koyayım. Başka ne atabilir? Yok. Tamam, rakibin iki kişisi gene bana anti. Mike desen zaten Mike'a ben dalamam yani. Dalayım mı Mike'a? İzleyin, dalacağım şu an. Yo, dalabiliyormuşum. Yok ama 3200 abi şu az değil mi ya Mike'a 3200 hasar? Hani dede amına koyayım. Dedeye az değil mi? Dedeye biraz buff verseydiniz. 30.000 vursaydı daha şey olurdu. Adaletli olurdu yani herkes açısından. Tamam şurada biraz durayım. Şu ibneye anan o duvarı öptüm ya. Duvarı öptüm, böyle bir şey yok. Neyse. Neyse hiç sıkıntı yok. Hiç dert değil bunlar. Hop. Bak malı gördünüz. Topu bir uzaklaştırayım da sıkıntı çıkmasın. Bravo be Frank. Bravo be Spike. Bravo be kardeşim be. Nereden akıl ettin abi büyük hoca ya? Nereden akıl ettin amına koyayım ölmüş adamın üstüne ulti atmaya abi. Nedir bu şey? Ya bak sikerim şu duvarı şuradan bir kaldırın. İkide bir ben bu duvara tosluyorum. Hoş olmuyor yani. Bravo oğlum. Aslanım benim hadi. Bravo. Eşeğim benim. Öldürdü onu benim yerime. Şurada biraz takılayım. Ya orospu çocuğu musun oğlum sen? Ne bu? Niye duvarı kırmıyorsun amına koyayım? Bana pas atıyorsun ultiyle bir de. Düz pas da değil, ultiyle pas atıyor. Böyle bir hani pas istesem normal zamanda atmazlar, tamam mı? Şu saçma sapan anlarda atıyorlar ya.
Tamam. Gol attık, güzel. Şimdi ben bir kez daha dalacağım. Keşke hiperim falan olsaydı. Şu ana kadar doldurmuş olabilirdik. Evet. Evet, ulti yetişmedi. Neden? Çünkü 1.5 FPS falan. O yüzden yetişmedi ulti. Yapacak hiçbir şey yok. Hop. Ama be orospu çocuğu be. Hani ben harbi diyorum o adamın sol atacağını biliyordum da yani bu adam mal amına koyayım işte. Evet, ultiyle yine bir pas geldi. Hop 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 hop. Yok abi, şu ultiyi bir yetiştirsek çok güzel olacak. Her şey güzel olacak da. Yetişmiyor ulti. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizde patlıyor her seferinde şu mal ulti. Neyse. O Rico'nun hiperi anın, sakin olun be oğlum, ne bu şey ya. Sağ çek çek, sağ çek çek, tut onu amına koydum. Abi sokarım, tamam ben Mortis'i değişeceğim. Mortis'le iki el girmek istemiyorum açıkçası, o yüzden Mortis'i değişeceğim. Gerçi değişmeyeceğim var ya, burada bir el daha, bir kişi daha da Mortis vardı herhalde, bakayım. Bu değil. Bu değil. Bu da Mortis olduğu için ben şu an Mortis tekel oynayacağım. Şu I Crazy Q'yu geçtik, sırada Çinli bilmem ne falan filan Çan Çin Çon bir arkadaş var. 31 tek zaferi varmış orada, o da ayrı bir detay. Nita. Evet. Main Nita'ymış. Nita'yı alalım. Nita'yı alalım bakalım. Evet. Milletin mainleri ilginç ya bu arada. Yani nerede lan Nita? Şurada en baştaydı. Tam. Mainleri ilginç. Adam da yani bizde o adamın olduğu kostüm yok, o yüzden şununla girelim. Hadi bakalım. Belki Nita ile maç kazanırız çünkü ayımız falan var. En azından yanımızda bir yaver var. İki tane boş adam yerine bir tane ayı iyidir. Hadi bakalım. Evet. Bu arada aşamalı şey gidiyormuş ya. Aşamalıya bir yenilik, remodel falan geliyormuş. Yani bilmiyorum, görselleri gördüm, paylaşmışlar. Siz de gördünüz mü bilmiyorum ama bence bayağı bir çocuksu duruyor ya. İyice oyunu bokunu çıkardılar böyle. Feci çocuksu durmuş yani. Umarım sadece paylaşıldığı için öldür. Oyuna gelince adam gibi durur yani. Yoksa önceden bir ağırlığı vardı şu Master'ın bilmem nenin amına. Şimdi o da kalmadı. Ama yeni bir rütbe falan da gelmiş. Master herhalde artık herkes yapabilecek, kolay olur. Evet. Artık biz de kasarız o yeni gelen Championship midir nedir o şeye.
Öldük. Ebesininkinden sıktı bize ve öldük. Evet. Bu B'ler ne böyle ya? Şu B'yi başımıza saranım var ya ben. Of. Oo, piçe bak bak. Oyuncu ya oyuncu baba baba. Şu maçlara bak baba. Palyaço mesela sensin lan. Rezillik, rezillik aman koyayım rezillik. Rezillik yani büyük rezillik. Yani neyse bir maç daha girelim de oğlum henüz aa gene geldi lan Muhammed geldi. Muhammed 1 geldi. Muhammed 1. Niye geliyorsun? Ha niye geliyorsun? Oyunda başka adam mı kalmadı yani? Bir sen mi varsın böyle en profesyonel geri zekalı sen mi varsın da seni atıyorlar sürekli ama. Ne bu ya abi bu ne bu ayrımcılık bu hilecilik? Tam bu maçı alacağız en azından yani. Yani en azından dediğim tahmin yürütüyorum. Tamam aldım onu. Hiçbir karakterde hiper yok gibi adam gibi bir oynayabilsek şu oyunu da. Yok. Adam götünde ayı varken amına koyayım bana oradan duvardan sektirip sıkıyor. Hadi Muhammed. Yok. Sen kimsin amına koyayım o gol atacaksın ya? Ben biraz fazla şey yaptım. Senden beklentide bulundum ben senden. O yüzden özür diliyorum ya kendimden. Yani kendime bu umudu sunup aldığım için yani. Evet. Bravo. Ateş etme tuşunu biliyor. O da zaten yetmiyor hiç kimseye. Benim ayım da zaten indiği gibi ölüyor. Böyle bir saçmalık yok. Rakiplerin hasarı 30 milyon. Bak Frank'in bana ulti bastığı yere bak bak. Ulan zaten köşeye sıkışmışım. Gariban gariban bekliyorum. Bu adam burada AFK amına koyayım. Bana niye ulti basıyorsun? Eyvah sıçtık. Tam sıçtık. Bizim Rico baksana abi. Bizim Rico 31'de. Rakibinki bordo gibi. Böyle ananı sikim konuşabilsem bir de. Rakibinki bordo bereli gibi çalışıyor. Bir de bizim adam bak. Bizim adamın böyle bir ayrı dünyadan olması böyle bizim adamların çok ilginç ya. O Muhammed yaptı bir şeyler. Muhammed. Muhammed. Acaba nereli? Şöyle bir ulti. Aksesuarımız da bitmiş. Keşke yeper olsaydı. Şimdi 30 milyon canlı bir ayı basardık. Eyvah yedik. Aa yemedik. İnanılmaz. İnanılmaz. Rakip botumuz tuttu. Çok güzel. Atla onu oğlum. Bravo. Aslanım benim. Aslanım Muhammed. Hadi bakalım. Evet. Eyvah Rico hiper falan bastı da biraz boşa attı gibi oldu çünkü ben öldüm sadece. Bir de hiçbir işe yaramadı. Yeniden doğdum işte 5 saniye sonra. Neyse abi şu maçı alsaydık ya bari.
Topu uzaklaştıramadım eyvah. Tam o topu tutacak. Tam güzel uzaklaştırdı en azından bot. Abi botla oynuyoruz şaka gibi ya. Zaten her maç böyle yanımıza bot gibi adamlar geliyor da. Tam gerçi bot olması daha iyi abi. Harbiden bak bot olması daha iyi böyle. Bilinçli olunca yanımızdaki adamlar böyle bilinci falan açık olunca yanımızdakilerin mallıkları ayrı bir seviyede oluyor en azından. Bot yani düz. Ne yapacağını anlayabiliyoruz, kavrayabiliyoruz o yüzden. Bota güvenim daha fazla şu anda. Hadi bakalım. 30 saniye var böyle Muhammed topu ayağında dolaştırmaya devam ederse kaybedeceğiz ama yani. Evet. Ultiyle çok boş pas attı. Mükemmel amına koyayım. Hadi. Hadi ayıcığım yaparsın sen. Çok güzel. Pasla topu oğlum. Paslayacağım artık. Paslama orospu çocuğu gir. Girdin değil mi? Ananın amına girdin. Tövbe estağfurullah. Abi şu saçmalığı görüyorsunuz değil mi? Neyse. Geç Nita'yı da geç. Ulan kazandığımız maç yok be. Kazandığımız maç yok. Rezillik. Rezillik amına koyayım. Şu videodaki rezilliğe bir bak. Neyse geçelim bir sonraki adama yani. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şu Çinli vatandaşı geçtik. Alex 269 bakalım. Max main'miş. Hadi Max'i seçelim. Evet. Max. En azından Max yani güzel de benim telefon için değil şu an ya. Benim telefon için harbiden hiç uygun değil. Kostümünü göremedim adamın. Şimdi liderlik tablolarına tekrar girersem bir saat süreceği için şu kostüme giriyorum, hadi bakalım. Max'le belki kazanırız hani. Neden bilmiyorum ama hani 5 maç kaybettik. Bir maçta kazanırız böyle artık yani. Öyle umuyorum. Hadi bakalım. Evet. Abi şu isimlere bir bakar mısın? Tam. Yanıma böyle 30 30 toplam kupası 30 bak. 30 bin demiyorum. 30 kupa adamlar at. Rakibe esporcu falan at. Master at. Mükemmelsin oyun. Adaletini sikeyim bu arada. Zaten daha öncelerden dile getiriyorum hep bunu da. Gene dile getirmek istedim çünkü şey hissetme böyle eksik hissetme kendini. Bu videoda da dile getirdim. Adaletini sikeyim oyun. Baba dümdüz koşuyor bak telefonu. Orada ben şey yapmadım aslında da. Yok. Telefon da takılmaya başladı artık. Böyle kafa yedi. Diyor sen ne yapıyorsun devam. Sen neyimi oynamaya çalışıyorsun falan diyor. Evet bak bak görüyorsunuz. Tam yok abi ben bundan sonra Max'le de bir el gireceğim bu arada onu da söyleyeyim. Telefon çünkü hadi bokunu çıkarıyor artık yeter. Biz de insanız.
Evet baba, görüyorsunuz değil mi rezilliği? Evet, donma donma. Tam biliyorum çok büyük bir şey. Kim besliyorsun bana karşı? Böyle orospu çocukluğu yapacağım diye can atıyorsun da. Yanma. Kıracağım seni ben. Yeni telefon alayım, kıracağım seni. Amına koyacağım seni, bekle sen. Hadi Kuzey. Yok abi, inanılmaz. Şu randomlar ne zaman be? Adam gibi gelecek yani. Şunlara bir kafa atayım. Yok, atamadım. Ters yöne gitti. Neden? Çünkü takıldı amına koyayım. Şu var ya, şu orospu çocuğu tuş. Şu var, şu görüyorsunuz değil mi şunu? Takıldı. Uzaklaştırayım da yok, orada da adam var zaten. İnanılmaz. İnanılmaz. Bir videoda ilk defa bu kadar düştük yani. Kupa olarak. Rezilliğini sikeyim oyun. Şunu altı basayım. Belki bir bok yapar yani, belli olmaz. Yok, ne yapacak? Adam orada bak gole gidiyor. Bak bizimki ne yapıyor orada? Kuzey kardeşim. Oyunu sil bir. Akıllı bağlı olunca tekrar başla yani. Ne diyeyim? Kaybettik. Tam geçelim, diğer adama geçelim. Artık yani heves kalmadı ya. Mati. Mati Mortis'miş yani dediğimiz gibi. Mortis neredesin? 1000 yapar mıyız tekrar acaba? Çünkü yapmak istiyorum. Serseri Mortis girelim. Bir RZM 64'lük yaparız belki. Tabi bu cihazla imkan yok da. RZM 35 yaparız biz de maksimum yani. O yüzden girelim, evet. Rakipte gene bana anti karakterler var. Gördüğünüz gibi Bull var. Rico var. Frank'i bir tık sikerleyebilirim. Şöyle kaçayım. Evet. Çok güzel. Aman abi ya. Of, tam bir şey demeyeceğim. Yedik golü de yani. Bir dalamam ki ya. Ben kime dalacağım buradan ya? Bizim adam abi, şu isimlere bir bakar mısın ya? Şu isimlere bir bakar mısın? Adamın ismi SK SK SK. Ne yani bu ne? İsteklerini belirtiyor herhalde. Beni diyor SK diyor. Sağ atacak. Hop. Tam topu aldım, uzaklaştırdım da. Yani neye fayda edecek ya? Şaka gibi ya. Şaka gibi. Brezilya bak abi, Primo ile sen adamın dibine girip vuruyorsun sadece ve hasarın benden az. İnanılmaz. İnanılmazsın kardeşim. Neyse. Neyse, Mortis'e de bir el attık. Geçelim ya abi. Nedir bu ya?
Şu yeni telefon alayım var ya, ben göstereceğim size neyin ne olduğunu. Dünya kaçmışak. O zaman alacaksınız. Son adamda Noah var böyle. Onun da Stu var. Tamam, artık toparlayalım kendimizi. Stu. Evet, Stu yani başka bir şey değil. Stu. Stu'yu alalım. Stu main'miş. Bir elde Stu ile girelim, sonra da kapanış. Neredesin Stu? Neydi bunların enderliği falan abi. Oyunda 90 karakter olmuş artık yani. Şaşırıyoruz nedir ne değildir falan. Mouse görün arkadaşlar. Ben oyuna başladığımda 17 karakter falan vardı. Bir yeni gelecekti öyle yani. 2019 senesi. Oğlum nerede Stu? STU bak. Çok zor bir şey değil. Stu'yu bulacağız. Bakayım şöyle. Evet, Stu yok, şaka gibi. Tam burada. Bak şimdi bu kostüm mü? Hani bu kostüm yoksa bu kostüm mü? Bence açıl artık da söyleyeyim yani fikrimi. Bence bu kostüm, neden? Çünkü efsane. Ama şu an almayacağım tabi, 2750'ye mücevhere gelince alacağım. O yüzden şu an almayacağım. Adamdaki kostüm bu olduğu için ben de bu Stu kostümüyle gireceğim maça. Bakalım şöyle aksesuar, yıldız gücü, her şey okey. Hadi bakalım. Maça girelim. Videoda bir maç kazanamadık ya. Bu maçı kazanırsam var ya, iddia koyun, bu maçı kazanırsam like atın ya. Yani öyle bir çünkü cenabetlik. Maç kazanırsak like isteyeceğiz artık bundan sonra böyle. Yanlış yaptım. Tam sıkıntı yok. Şöyle hop. Tamam. Stu güzel ya Stu. Eyvah. Şekil yapacağız derken domaldık. O da sarmalıdan ne hız ya bu. Hızlı doldu baya. 2 saniye benimkinin gelme süre ne? Evet bizim adam o kesiyor şeyleri. Dodge atalım. Çok güzel. Stu bu arkadaşlar. Ulti basıp full ulti auto ulti auto bu bak. Göstereyim mi bak. Rakip bir açığa gelsin, şöyle yanıma gelsin. Stu nasıl oynanır göstereceğim şimdi bak. Şöyle. Böyle sürekli bak. Sürekli ultiye auto spam yapacaksınız bak. Önce bir ultiyi kasalım. Tamam şimdi hop. Gördünüz değil mi bak orada nasıl sikiyordum onu ama bizim mallar gol yedi. Ben Stu rehberliği yapacağım diye burada gol yedik ama işe bak. Neyse. Yok abi bu maçta kazanamadı. Sikerim ya. Videoya like falan atmayın, istemiyorum. Şaka yaptım, atabilirsiniz bu arada da. Hani teselli like artık bu yendik like değil de teselli like olacak. Ne yapalım abi, şu maçlara bir bak ya abi, şu düştüğümüz karakterlere bir bak ya. İnanılmaz.
İnanılmaz, şu bayağı düştük abi. Şuraya bak, rezilliğe bir bak. Bayağı düştük. Neyse. Artık şey yaparız. Bir arada şey yaparız ya. Şu tüm zamanlardaki ilk 7 kişinin mainlerini oynadık falan diye zaten yarısını oynadık da. Gene de oynarız. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Şöyle kulübü bir kez daha şöyle yerelde göstereyim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Şifa dilekleriniz için şimdiden teşekkürler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Bir 3000 abone olalım artık ya. Gerçi daha nere oluyor, neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.